Selamlar çocuklar. 8. sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Üslü sayılar çözeceğiz. Gelen istek üzerine. İstekte bulunan öğrencime, artık öğrencim oldunuz hepiniz. Buradan selamlarımı iletiyorum. İsminizi yazarsanız isminizle hitap ederim. Eğer çözülmesini istediğiniz başka bir şey varsa bunu mailime soruları gönderebilirsiniz. PDF halinde bulunuyorsa veya fotoğraflarını çekip maili bildiriyorum. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Bazen bazı yayınların çözülmesini söylüyorsunuz. Yalnız onlar telif hakkı yiyor. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışma soruları keşke elimde fırsat olsa da çözebilsem. Telif yiyor. O yüzden çözümlerini gerçekleştiremedim. Hemen Newton yayınlarının üslü ifadeler konu değerlendirme testine başlayalım. Bilgiyi vermiş. İlk bilgi üssün üssü bilgisi. Üsler çarpılır. Tabanlar aynısı üsler toplanır. Tabanlar aynısı bölmede üsler çıkarılır bilgisi verilmiş. Bu bilgiyi veriyor ki kullan diye. 3 tane bilgi vermiş. Üçünü birden kullanacak mısın? Onu sen karar vereceksin. Şekil 1'de ayrı uzunlukları x, y ve z olan dikdörtgenler prizmasının hacmi x çarpı y çarpı z'dir. Burada bir bilgi daha var. Yani bir prizmanın hacmi 3 boyutunun çarpımıyla bulunur diyor. Şekil 2'de ölçüleri verilen dikdörtgenler prizmasının hacminin yarısı kadar hacme sahip başka bir prizma çiziliyor. Yeni çizilen prizmanın ayrıtları hangisi olabilir? Ben genellikle sorularda şöyle yaparım. İlk önce sorunun başına bakarım. Sonuna bakarım. Bir de şıklara bakarım. Şıklar hep 2'nin kuvvetleri. Demek ki biz burada üssün üssünü kullanacağız çocuklar. Çünkü burada 2'nin kuvvetleri hep kullanılmamış. Bir tek burada var. 8 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 2 üzeri 3. Yani 8 gördüğüm yerine yazıyorum 2 üzeri 3. 3'ün 5. kuvveti. Üssün üssü. 3 kere 5, 2 üzeri 15'miş burası. Önce bir hacim bulalım değil mi? Burası zaten 2 üzeri 5. 4 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? İkinci kuvvetiydi. O zaman 4 gördüğüm yere 2 üzeri 2 yazıyorum. 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti. 2 üzeri 12 de burasıymış. X çarpı y çarpı z olduğuna göre 2 üzeri 15, 2 üzeri 5, 2 üzeri 12 çarptık. Ortak taban 15 artı 5 20, 20 artı 12 32. 2 üzeri 32'nin yarısı olacak şekilde diyor. Bu zaman SBS sorusudur çocuğum. TEOG sorusudur. Bir şeyin yarısını nasıl bulursunuz? 2'ye bölün 2'ye. Tabi bakın burada da bunu kullanmış oluyoruz. Bölme. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. 32 eksi 1.
2 üzeri 31. Yani biz burada şıklarda verilen sayılar hep 2'nin kuvvetleri olduğu için çarpmada da biz tabanlar aynıyken hep üstleri topladığımız için üst toplamına 31 olan şıkkı işaretliyoruz. Kimdir o? Bolu'dur o. Bak 18, 12 daha 30. 2 kuvveti gözükmüyorsa 1'dir. 30 artı 1, 2 üzeri 31 cevap Bursa. Evet, yine LGS tarzı güzel bir soru. Bilgi verilmiş. Bilgide ne yapılmış çocuklar? Tabanlar aynısı, üstler toplanır. Çarpma yapacağız. Yani burada da çarpmayı kullanacaksınız diye kafanızda yer alsın. Bir adedinin yüksekliği 3 üzeri eksi 5 metre olan birbirine eş kutulardan 243 tanesi üst üste yerleştiriliyor. Üst üste yerleştirilen kutuların bulunduğu deponun yüksekliği 180 santimdir. Buna göre kutular yerleştirildikten sonra en üstteki kutunun deponun tavanına olan uzaklığı. Demek ki bir ne demek? Bu kadar 243 tane üst üste koyduk. Yine de bir ne olmuş? Mesafe kalmış değil mi? Boşluk kalmış. Bir kere ilk önce onu bir bulmamız lazım. 3 üzeri eksi 5'ten kaç tane var? Bir tane koyarsan 3 üzeri eksi 5 olur. 2 tane koyarsan 2 tane 3 üzeri eksi 5. 3 tane 3 tane 3 üzeri eksi 5. Bu kaç tane dizmiş? 243 tane 3 üzeri eksi 5'in uzunluğunu bunları çarparak bulmaz mıyız? Şimdi biz çarpma yapabilmemiz için tabanlar aynı olması lazım. Bilin ki kesin 243'te 3'ten geliyordur. Bu da aklınızda bulunsun. 243 acaba 3'ün kaçıncı kuvvet? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 81, 81 çarpı 3 243. 1, 2, 3, 4, 5. 3'ün 5. kuvvetiymiş. 3 üzeri 5 ile 3 üzeri eksi 5'i çarpıyoruz. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. 505 artı eksi 5 0. 3 üzeri 0 da nedir? Her sayının 0 haricinde bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Bu ne cinsinden gençler? 1 metre. Peki 1 metre kaç santimdir? 100 santimdir. 100 santim etmiş tamamı. Toplamına kadar da bir boşluk varmış. 180. Bir 100 santim doldurduysa geriye kalan boşluk 80 santimdir. Evet, güzel bir ondalık gösterim sorusu. 0 tam 10 binde 48 çarpı 10 üzeri a ifadesinin değeri 20 ile 500 sayıları arasında demek ne demektir çocuklar? 20'den büyük, 500'den küçük demektir. Buna göre a yerine kaç farklı doğal sayı gelebilir? Virgül kaydıracaksınız. Bu küçük bir sayı fark ettiyseniz. Büyütmemiz lazım 20 ile 500 arasına girebilmesi için. Büyütürken virgül sağa kayar. Dolayısıyla a'nın alacağı değerler pozitif sayılar olması lazım. Zaten doğal sayı demiş. 1 kaydırdınız yetmedi 0,048. 2 yetmedi. Şuraya alalım.
Bir kaydırdık. 0,048 yetmedi, girmedi. İkinci 0,48 gene araya girmedi. Üçüncü de 4 tam onda 8 yaklaştık. Dördüncü de 48 oldu artık. Araya girer. O zaman bu 10 üzeri 4 olabilir bizim A'mız. Sadece 48 mi? Bir daha 10'la çarpın. 480 olur. O zaman 5. kuvvette. Yani bir daha sağa kaydık mı 5 defa 10'la çarpmış oluruz. Bu da olur. Yani üst 4 olabilir, 5 olabilir. 6.yı deneyelim. 4800 olur. Geçer. 500'den büyük olduğu için. O zaman iki farklı değer vardır. Biri 4, biri 5. Cevabımız Bursa. Çözümlemesi verilen sayı hangisine eşit değildir? Çözümleme 6. sınıfta öğrendiğiniz şey. Şöyle biraz büyüttüm. Çözümlemede şuna bakacaksınız gençler. Kesirli ifade veya negatif üslü ifade sizin öğrendiğiniz. Negatif üslü ifade ile negatif üslü olmayan onun kuvvetlerinin pozitif olan doğal sayıyla çarpılmış kısmını ayırın. Bakın buradan eksi 1 başlamış. Ayır şöyle. Burada da normal doğal sayılar kısmı. Bu ondalık kısım oluyor. Bu tam kısım oluyor. Tam şurada bir virgül var. Hatta şöyle aşağıya yazalım da şurayı silelim hızlıca. Evet, zamanımızı almayalım. Şurası ondalık kısım. Şimdi ondalık kısım birler basamağıyla başlar. Sıfırıncı kuvvet 10 üzeri 0 1'dir. Birler basamağı var mı? Var. Kimle çarpışmış? 7 ile. Birler basamağında 7 var. Sırada onlar basamağı 10 üzeri 1. 10 üzeri 1 ile çarpışmış kimse olmadığı için eğer basamak atlanmışsa orada 0 vardır. 10 üzeri 2 yüzler basamağı demek var mı? Var. Kiminle çarpışmış? 5 ile. Yüzler basamağında 5 var demektir. Şimdi onda birler basamağı 10 üzeri eksi 1 var mı? Var. Kiminle çarpışmış? 6 ile. Onda birler basamağında 6 var. Sıradaki 10 üzeri eksi 2 olması lazım. Var mı? Var. Kiminle çarpışmış? 9 ile. Yani bizim sayımız 507 tam %69. Sayımız bu. Peki bu aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Teker teker bakabilirsiniz. Bakıyoruz mesela 10 üzeri eksi 1 ile çarpıyoruz bu sayıyı. 10 üzeri eksi 1 demek negatif tarafa kayacağız demek. Eksi 1. Yani bir defa sola kay diyor. Bir kez kayıyorum. Bakın aynısı oldu. Bu tuttu. Hemen C'ye baktım. Burada 10 üzeri 2 diyor. 2 pozitif olduğu için 2 kez sağa kayacaksın demektir. 1, 2. 507 tam %69. Bu da tuttu. Bakıyorum D'ye bakıyorum. 10 üzeri eksi 3 demiş. 10 üzeri eksi 3 diyorsa bu iyice sola kayacak. 1, 2 önü boş kalmaz. 3. Alakası var mı bu sayıyla? Yok. Cevabımız Denizli.
Evet, soruyu çözmeden evvel yazdım hemen hazırda bulunsun diye. Bilgi vermiş. Sadece bir ve kendisine bölünen doğal sayılara asal sayı denir. En küçük asal sayı 2'dir. Asal sayı 6. sınıf matematik dersinde öğrendiğiniz bir konu. 2 haricinde zaten çiftlerde asal yok. Genelliği tek sayılardan oluşur. Bir basamaklı asal sayılar kim onlar? Yazdım buraya 2, 3, 5, 7. Bunların pozitif kuvvetleri alınıp sonuçlar hesaplanıyor. Kaç tanesi 100'den küçüktür? Birazcık da burayı ezbere bilmeniz gerekiyor gençler. Bakın 2'nin kuvvetleri 2 üzeri 1 2, 2 üzeri 2 4, 2 üzeri 3 8, 2 üzeri 4 16, 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64, 2 üzeri 7 128 olduğu için almadım. Buradan kaç tane geldi? 6 tane geldi. 3 üzeri 1 3, 3 üzeri 2 3 kere 3 9, 27, 81. Buradan kaç tane geldi? 4 tane geldi. 5 üzeri 1 5, 5 üzeri 2 25, 5 üzeri 3 125 olduğu için almadım. 100'den küçük istiyor. 7 üzeri 1 7, 7 kere 7 49, 2 de buradan geldi. 2, 4, 8, 14 tanesi 100'den küçük. Evet, gelelim bu videodaki son sorumuza çocuklar. Parça parça çözeceğim. Ondalık gösterim verilen bir sayının hangi basamağa göre yuvarlama işlemi yapılacağını o basamağın sağındaki ilk basamağa bakılarak karar verilir. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Yine 6. sınıf matematik konusu. O sayı 5 ve 5'ten büyükse yuvarlama yapılmak istenen basamak 1 arttırılır. Küçükse istenilen basamaktaki sayı aynen kalır. Ardından yuvarlama yapılan basamağın sağındaki basamaklar silinir. Verilen sayının %1'ler basamağı, bakın onda birler, %1'ler. %1'ler basamağında kim var? 7 var. O zaman 7 ya büyüyecek 8 olacak ya da büyümeden kalacak 7 olarak kalacak. Yani %1'ler basamağı kalacak sadece 10 üzeri eksi 2. Yani biz buradaki çözümlemede 10 üzeri eksi 2 basamağında kimi göreceğiz yuvarlandığında? Ya 8 göreceğiz, 8 ile çarpışmış olarak göreceğiz ya da kendisi hiç değişmeyecek. 7 ile çarpılmış olarak göreceğiz. 10 üzeri eksi 2 arıyorum ben. Bakın buralarda yok. Burada yok. Bakın 10 üzeri eksi 2 9 olamaz ama 10 üzeri eksi 2 bakın 8 olmuş. Diğer her şeyi de sağlıyor fark ettiyseniz. Birler basamağında 3 var. Onlar cevabımız Bursa.